Karanlık gecede yıldızlara baktım, Işıklar içinde kendimi buldum. Düşündüm derinden, sordum kendime: Neden bu sessizlik sonsuz evrende? Enrico Fermi bir yaz öğleninde arkadaşlarıyla yemek yerken de kafasını kaldırıp göğe baktı ve o meşhur soru zihninde çaktı: Neredeler, söyle neredeler? Trilyon galakside yaşam var derler. Matematik diyor ki imkansız değil. Peki neden kimse görmedi şekil? Samanyolu'nda iki yüz milyar yıldız, her birinde belki bir dünya yalnız. Kimisi yaşlı, kimisi genç daha, bazıları benzer bizim dünyaya. Belki dinliyorlar radyo dalgalarını, belki izliyorlar uzay araçlarını ya da çok ilerideler teknolojide, biz onlara karınca gibiyiz belki de. Drake formülünü yazıp çizdiler, olasılıkları hesap ettiler. Dediler ki binlerce medeniyet var ama neden hala bir sessizlik var? Yalnız mıyız biz bu evrende? Tek akıllı varlık bu gezegende. Milyarlarca yıldız ışık saçarken neden kimse demiyor merhaba bize? Belki büyük filtre önümüzde duruyor ya da arkamızda kaldı çoktan. Belki medeniyetler yok oluyor belli bir noktaya gelince zaman. SETI dinliyoruz ayın sesini, teleskoplar tarıyor gökyüzünü. Kepler gezegenleri keşfediyor, Proxima B'de umutlar yeşeriyor. Belki de yanılıyoruz, başından beri yanlış yerde arıyoruz izleri. Ya kuantum düzeyinde yaşıyorlarsa, ya boyut değiştirip kaçıyorlarsa? Zaman ve uzay göreceli derler, belki çok farklı bir boyuttalar. Bizim üç boyutlu dünyamızdan bambaşka bir evrende yaşarlar. Dyson küreleri nerede peki? Von Neumann sondaları gelmedi. Kardashev tipiki uygarlıklar, neden hiç görünmüyor yıldızlar? Fermi'nin sorusu hala yanıtsız, bu büyük paradoks hala kapanmamış. Belki bir gün buluruz cevabı ya da belki gerçekten yalnızız. Her gece gökyüzüne bakarken, yıldızların ışığında kaybolurken düşünürüm Fermi'nin sorusunu ve beklerim uzaydan bir işaret. Belki bugün, belki yarın, belki hiçbir zaman, ama aramaya devam edeceğiz. Çünkü bu soru insanlığın kaderi ve cevabı belki de kaderimizi değiştirir.